Evet arkadaşlar merhaba. 30 HAZIRAN 2022 Perşembe günü yabancı yarışlarda Longchamp'tayız. Fransa'da Longchamp'ta bugün tam 7 koşulu, normalde 8 koşu ama biz 7 koşu bir oradaki birinci koşudan itibaren alıyoruz hele. Evet, değerlendirmelerimize hemen geçelim arkadaşlar. Longchamp'ta birinci koşu 18.14'te başlıyor. Akşam koşusu bunlar. Baktığımız zaman satış koşusuyla beraber bu 7'li plasenin ilk ayağı hemen start alacak. Şartlı 2 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar arkadaşlar. Burada 3 numaralı Guthrie Maxime Guyon, 10 numaralı Olympe de Gouges Leo Russell, 6 numaralı Barrameda Tony Piccone ve 4 numaralı Egişte. Enişte. Evet, Clement Lecavre ile bu enişte kazanabilir hani. 3, 10, 6 ve 4 numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar. Bu Clement Lecavre bizim saygı duyduğumuz bir jokey, iyi bir jokey. Dikkat, bu dörtlü 3, 10, 6 ve 4 ve 4 numaralı enişte diyoruz. İkinci koşu handikap satış koşusu, 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, burada 5 tane safkan var. 12 numaralı On The Sea. Bu Oasis Dream yavrusu Christophe Soumillon'la çok şanslı. Şimdi alternatif banko demiyoruz çünkü bugün gerçekten cazip bir program var. Bu altılıya da biz uzanmak istiyoruz açıkçası. Birçok sizler sayesinde uzanmak istiyoruz yani. İçinizden birçoğunun bu altılıyı kazanacağına inanıyoruz bugün, onu söyleyeyim. 6 numaralı Luciano Emre Mollins'le 2 numaralı The Lawyer Clement Girard. Burada 4 numaralı Big Boots Eddie Hardouin ve 11 numara Kuhubo Theo Bacliot. 12, 6, 2, 4 ve 11 numaralı safkanlar burada arkadaşlar. Tabii burada şimdi Maxime Guyon ve aynı zamanda Mikel Barzola'nın bindiği iki tane safkan var. Biz bunları ikisini de yazmadık ama ilk ayakta yok yazalım biz bunları derseniz 7 ve 8'i de ilave etmeniz gerekecek. Hani biz birinin zaten bir tanesinde kazanmış son koşusunu. Diğeri de zaten cidden bu ata nasıl biniyor? Maxime Guyon, Mehmas yavrusu. Pantalların atı bir de var bir bildiği demek ki. Belki de sürpriz konumda olacak bunlar. 12, 6, 2, 4, 11 ön planda, 7 ve 8 de arka planda düşünülmesi gereken safkanlar olarak dikkatinize sunuyoruz. Üçüncü koşu 19.25'te handikap dişiler.
4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1850 metreye çıkacaklar. Burada bir tane alternatif bankomuz var. Bugün onu da hatırlatayım size. İki tane banko, bir tane alternatif banko ile giriyoruz. Buradaki alternatif bankomuz 1 numaralı Mexican Dream, Mikel Barzalona ile. Normalde geçmesi lazım görüntü itibariyle. Eğer düşürdüğünüz takdirde çok at yazmak gerekecek. 9 numaralı Paluta Max, Theo Bacliot. 4 numaralı Shanna Rose, Fabien Lefebvre. Evet, 2 numaralı Pingo, Christian Demuro. 10 numaralı Pikes Peak. Evet, Pikes Peak ya da Megan Peslier. Ve son olarak 8 numaralı My Flinders, Hugo Butin. Yani burası 1 numara Alternatif Banko'yu düşürdüğümüz takdirde 9, 4, 2, 10 ve 8 numaralı safkanlar arkadaşlar. Türkiye'ye gelen bu Oliver Peslier de burada biniyor. Evet, pas geçtik onu. Dördüncü koşu saat 8'de gece akşam. Şartlı 4 yukarı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. Aynı saatlerde Gulfstream Park'ta zannedersem başlıyor olması lazım. Evet arkadaşlar, bu dördüncü koşuda 4 tane atımız var. 2 numaralı Fuga del Amor, Marie Velonna. Güzel bir safkan bu arkadaşlar. Son 6 koşusuna bakın. Sadece 1 ve 7.lik var. Çok en sevdiğim şeydir bu böyle. Hiç 3, 4, 5 karışık yaratmamış yani. Performans grafiği aynı. Birincilik ya da yedincilik. 2 numara bizim ilk atımız. 9 numaralı Nubia, Mikel Barzalona ile. 8 numaralı Sagar, Sebastian Mallot ve 1 numaralı Havuç, Ambre Monis'le. Evet, bu Ambre Monis havuça biniyor bu arada. Bindiği havuçun hakkını vermesi lazım diyoruz ve onu da listemize alıyoruz. Arkadaşlar bu Ambre Monis bakalım havuça nasıl binecek. Hep beraber göreceğiz. 2, 9, 8, 1 diyoruz buraya. Şu Mona Lisa var. Estelle Fontaine'in arkadaşlar, dilerseniz bunu da hani buraya at yazmak isteyenler için mutlaka 4 numarayı da baz almasında yarar var. Dikkat diyoruz ona. 6 numara Dylan Dancing, Delphine Santiago'da da bir sürpriz gerçekleştirebilir. 4 ve 6'yı ekstra olarak belirtelim, bakarsınız burada. Evet, 3 numaralı Afgani. Bunları da hepsini not alalım. 4, 6, 3'ü ekstra not alalım. 2, 9, 8, 1 olmazsa olmazımız. 4, 6, 3 de bakıp sizler içinden seçmek isterseniz seçebilirsiniz arkadaşlar. 5. koşu açık bir koşu. Bu 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada günün ilk teki geliyor. 4 numaralı Mariana Foot, Mikel Barzalona ile Sürdürek Banko arkadaşlar. Bu 40 bin lirayı Mikel Barzalona kolay kolay bırakacağını zannetmiyoruz.
Mariana Foot burada banko. Burada Almanya'dan gelen bir Vladimir Panov var. Bu safkanı buraya getirmişler. 40 bin euro için gelmiş buraya. Hadi demiş ben ikinci olurum veya üçüncü olursam en azından Almanya'daki 3000 eurolardan kurtuluruz. Burada bari bir en azından 12 bin ya da 16 bin euro falan alırız diye atını buraya getirmiş bu Almanya'dan bu vatandaşlar. Petra Stük. Evet, açık göz Almanlar. Evet arkadaşlar, 5. koşuyu da böyle 4'ü banko söyleyerek geçirdik orada. Jean-Claude Serul, Fransızlar bırakmaz bu Almanları, merak etmeyin. 6. koşu handikap dişiler 4 yukarı İngilizler 1850 metreye çıkacaklar. 16 tane safkan var burada. Yani yine sıkıntılı ayaklardan bir tanesi. Bunu nasıl geçeceğiz artık? Burada benim ama tuttuğum bir tane at var, onu söyleyeceğim size. 3 numaralı Pink Intellectual Korel Pakut'la. Bu Korel Pakut zannedersem bir tek burada koşuyor bugün. At biniyor daha doğrusu. Koşuyor derken. 13 numaralı La Höt Aisel Marivelon. 4 numaralı Hoodwinker Christian Demuro. 1 numaralı Gelinka Theo Baklot. Arkadaşlar benim atım bu Gelinka. Gelin olarak gelmiş buraya. Gelinka. Gelin gelmiş. Theo Baklot biniyor bu geline. Gelinka pardon. 12 numaralı Grace Bere Stefan Pasquer'le ve 10 numaralı Sparklia Maxim Guyon'la. Evet, burası 3, 13, 4, 1, 12 ve 10 numaralı safkanlar burada. Bu 6 tane at bulduk ama burada yani yine de AGF oranlarına şöyle bir bakmak lazım. Özellikle bu Gelinka ve La Haute Aisle 13 numara zaten 3, 13, 1 bunları ön plana aldık. Pink Intellectual. Bu 3 at küçük kuponlarda 3, 13 ve 4 arkadaşlar. 3, 13 ve 4 mutlaka. 3, 13, 4, 1. Heh, yanlış olmasın. 12 ve 10'da tabii yazılmasında yarar var. Son ayaktayız. 7. koşu altının son ayağı. Arkadaşlar burada çok temiz bir tek var görüntü itibariyle. O da 2 numaralı Suluzevik Christian Demuro'yla burada bu koşu kazanmasını biz Invisible Spirit yavrusunun diğerlerini geçeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Suluzevik burada Christian Demuro'yla günün bankosu. Evet arkadaşlar, Paris Longchamp'taki bu 7 koşuyu değerlendirdik. Tahminlerimizi burada noktalandırıyoruz. Capucines Park için premium üyelik gerektiriyor. Onunla da ilgili premium üye olan arkadaşlar izleyebilirler. Bu arada Haydock Park'ta izleyebilirsiniz yayında. O Haydock Park yayınımızda da iki tane tek bir tane alternatif bankomuz var. Evet, herkese bol şans diliyoruz. Bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Hoşçakalın.